Tamam. Aha!
Hey, it's, uh, it's Ethan.
Oh, hey. You alright? You just disappeared the other night.
Yeah, yeah, no, I'm, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead, she's alive. She, she's back.
They found her? How? What happened?
I don't know. Look, I don't know how, but she's back.
Mia'yı bulmuşlar. Mia geri döndüm.
She's back somehow.
Şimdi konu bütünlüğü olduğu için
Maybe it's a prank. She wants me to come and get her.
Where is she?
Dulvey. Dulvey, Louisiana.
Dude, it's been three years.
I know, I know, but what if it is her? I have to find out what happened.
Hayır. Mia'yı kurtarmaya gidiyoruz. Etrafa bak. Ha, bir dakika. Etrafa bak dediğine göre önemli şeyler var. Yo, yoldayız. Arabayı ben kullanmıyorum arkadaşlar. Aha, durduk. Bir dakika. Biraz öğrenmem gerekiyor çünkü şeylerine bakmadım. Kurtardık şu an. Ee, mouse şeyslerine. Klavye. Ormandayız.
This is the place.
Ay, zaten ormanlar bana hep ürkünç gelir. Ha, tam normal bizim tuşlar. Normal sağa döndüğümüzde. Ha, C S G O gibi. Ya da Valorant gibi. Okey, tamam. Aa, çekilin sinekler. Ha! Ha, suymuş sadece. Allah ev. Hedefini görüntüle. Nasıl yani? Hedefini görüntüle derken? Ha, yürüye, yani yürüyebileceğim güzergahı gösteriyor. Bir şurada bir şey var. Bir de şurada bir şey var. Hadi bakalım. E burası burasıdır herhalde. Burası burası. Aynen düz gidiyoruz. Olay yerini ara Deniz Jandarma ile. Chat bana yardım edeceksiniz. Haberiniz olsun. Eğer izleyeniniz varsa arkandaki ayı hareketi saçmalamayın. F. Kitle. Klasik. Etrafta bir şey arayacağız. Ha, zile basalım. Alo.
Shit.
Kimse yok. Küfür etme de. Etrafta anahtar arayacağız herhalde. Yani başka ne olabilir ki? Etrafta anahtar arayacağım. De- Deniz girme oralara, özel mülkiyet burası. Ha pardon, özür dilerim. <laughs> Pardon. Shift koş. Niye koşuyorum? Dur, shift hangisiydi? Ay yanlış şeye bastım. Shift hangisiydi ki? Ben shift'i bilmiyorum. Ben shift tuşunu bilmiyorum.
Koşmam gerektiğinde koşamayacağım. <laughs> Oha evet gerçekten o. <laughs> Allah. Dur benim şu an koşmam gerekecek, o yüzden shift tuşunu bulmam lazım. Valorant yavaş durdun. Ha tam işte o. Ha. Ha tamam tamam doğru basmışım. Tamam tamam. Bir dakika arkadaşlar, bir şey olursa şu an koşmamız gerekecek. Açalım kapıyı. Ha çekilemiyorum. Ha okey. Bakalım ne diyor. Ha açamıyorum. Döndür diyor. <gasps> Bize katılın. Tövbe estağfurullah. Kapıyı da açalım. Ha açılmıyor. Chat buradan nereye gitmem? Yok daha neler. <laughs> Arabayı sür anda. Açılmadı ön kapısı ki. Arabayı süremiyorum. Yok ön kapısını açamıyorum. Ya ormana gitmem gerekiyor mu? Adeha katılın. <laughs> Ormana gitmem gerekiyor mu? Yani gerekiyor gibi. Evet oradan. Aa, shift. <laughs> Yolumu nasıl bulacağım? Aa, adam var. Gördünüz mü? Şşş, bir dakika. Adam vardı, gördünüz mü? Adam. Adam yok şu an. Adam yok şu an. Kargalar. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nedir ya? Ben nereye çıkacağım şimdi? E ben nereye çıkacağım şimdi? Adam da yok. Arkanda iyi izleyin mi? Ya deme öyle şeyler. Buraya mı gideceğim? Yok oraya gidemiyorum. Ama hiçbir yere çık... Ha buradan... Aa! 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 Sorry. Nasıl çıkacağım ya? Çıkacak yer bulamıyorum. Ha burası mı? Burası yoksa geldiğim yer mi? Bir dakika şu an bir şeyler yapmam gerekiyor. Ya yolumu nasıl buldum? Ha bir dakika haritam vardı. Ha doğru gidiyorum. Tamam dur harita doğru mu gidiyorum? Evet. Evet tamam. Haritayı unuttum ben. Aha hayır yanlış gidemiyorum. Ha burası. Biraz koşalım. Ay geri geldim ya. Abi geri geldim. Luna yanlış. <laughs> Bir dakika yardım edin.
Ha, şuradan şöyle. Üf, chat var ya sizde. İnsan bir haber verir ya. Ya burada action'ın başlaması gereken yerler buralar değil diye tahmin ediyorum. Haritaya bakarak yürümem gerekiyor. Ha, eğil varmış ya. Allah'ım ya Rabbim. C kalk. Dalga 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 dalga. Hadi bakalım. Çok yüksek. Allah. Şş, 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 şş. Burada birileri var çünkü. Aha, çanta. Alabiliyoruz. Ehliyet. Texas. Ama bir şey yazmıyor. Tamam, doğru yerdeyiz. Envanterleri kontrol et. Cüzdan bulduk bir tane. Ehliyet bulduk. Ehliyet. Tamam, okey. Pierre Cardin çanta çok pahalı, Emin'de okuturum ben onu ya. Bir saçmalama ikisi. Aa, reklam vermişler. Hadi bakalım. Bir şey söyleyeceğim. Korkunç bir şey başlayacağı zamanlarda beni önceden uyarın. Çünkü hazırlıklı olmak istiyorum bu duruma. Tekerlekli sandalye var. Bir de galiba burada şeyler önemli değil mi? Aldığım şeyler. Allah, burası çok karanlık. Aa, burası çok karanlık. Bismillah. Açamıyorum hiçbirini. <laughs> Açamıyorum. Anahtar gibi bir şey. Mermi sıkıntısı var. Oyunun her dakikası korkunç mu? Nasıl yani? E anahtar yok. Allah. Ne yapacağım burada? Açma o kapıyı. Orası geldiğin yer. Ha, bu kapı mıydı? Allah. Tamam. Shift'e basınca da sessiz yürümüyor. Ha, burası daha şey.
F. Bu nedir? Bu ne? Bir fotoğraf. Aha, kız var fotoğrafta. Ha, bizim burada hikaye çözmemiz gerekiyor galiba. Kız, bir tane kız var. Bunu al- nasıl alabiliyoruz? Alamıyor muyuz? Ha, bırakıyoruz yerine sadece. Kullanılacak bir eşya seçin. Tamam, bunu kullanalım. Bunu burada kullanamazsın. Ha, bir şey alacağım. Ondan sonra gelip burada tekrardan kullanacağım galiba. Değil mi? Tencereye bak. Tencereye bakalım. Aa, iğrenç. Allah'ım nefret ederim böceklerden. <laughs> Iy. Nesine bakayım bu tencerenin, ne işime yarayacak? Kız fotosunu alman lazım olur. Alamıyorum ki. Kızın fotosunu alamıyorum. F'e basıyorum, kalıyor öyle. Baksana hiçbir şey koyamıyorum. Kızın fotosu kalıyor. Bu adam büyük ihtimalle psikopat manyağın teki var burada. İnsan eti yiyor tahminimce. Ay kan damlıyor. Aynen. Burada kesin bir psikopat manyak bir şey oturuyor. İnsan eti yiyor. Akşamları kesiyor insanları ve hayvanları. Sadece insanları da değil gördüğümüz kadarıyla. Ve biz bu psikopat manyakta aç kalınca yemen lazım mı? Ciddi misin? Elini sok içine. Elimi sokamıyorum içine. Çorbanın içine elimi sokayım. Ya saçmalama, niye öyle bir şey olsun ya? Tencere. Ben size söyleyeyim net bir şekilde bunlar insan cesedi. Bunlar insan cesedi abi. Eminim bunların insan cesedi olduğuna ve biz birazdan psikopat manyağın tekinden kaçacağız ama sorun şu ki bizim bir kızı bulmamız lazım. Yok gerçi normal şey kapları falan da var. Aha kendi gölgem. Her yer çöp dolu ya. Vallahi annem hep derdi pislik olan yerden hayır çıkmaz diye. Çok doğru. F. Bu ne? Ot. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Ot gibi bir şey var burada. Hava sıcak, yaz günü serinlemek için buzdolabına girmiş olabilir kız ya. <laughs> Volkan trolleme. Buzdolabına bak. Ha, okey. Doğru. Hı. Abi iğrenç. Gerçekten midem kalktı. İğrenç. Hiçbir işime yaramaz o pislik benim. Allah. Duydunuz mu sesi? Ateş sesi. Ses mi vardı? Bundan başka hiçbir şey. Neyse ki en azından bak benim için şu iyi. Her şeye dokunabiliyorum. Ya üf, beni korkutamaz artık hiçbir korku oyunu şeyden sonra. Ben size net söyleyeyim.
Kesin bir yerden bir şey çıkacak var ya. <laughs> Köşeden köşeden Valorant taktiği. <laughs> Allah! Niye kapandı? Kendi yanlışlıkla herhalde. De ne mana? Geri açamıyorum. Kahve. Ben size net söylüyorum, burada psikopatın manyağın tekinden kaçacağız ama ben var ya onu yok edeceğim. Cinler olabilir mi? <laughs> Kullanılacak bir eşya seçin. Bunu burada kullanamazsın. Burada galiba ben yolda giderken bir sürü eşya kaçırdım değil mi? Abo. Ben size net hikaye yazıyorum. Burada psikopat bir tane doktor oturuyor. Kapsül takacağım bu elektrik. Ama yoktu ki kapsül elimde. Psikopat bir doktor oturuyor. Aha. Ah! Şş, nefes... Ah! Korktum. Nefes alıyor. E, ses duydum sanki ben. Televizyon. F. Kullanacak bir... Ama benim hiçbir eşyam yok. Ben yolda giderken bir sürü eşya kaçırdım değil mi? Geri mi dönmem gerekiyor arkadaşlar? Ses, ses dışarıdan mı geliyor acaba? Ben bir ses duyuyorum. Siz de duyuyorsunuz. Üst kattan geliyor. Ha, üst kata mı gitmem gerekiyor? Eşya kaçırırsam bu oyun zor biter. Eşya kaçırırsam rica ediyorum bana söyleyin. Ben ıslık sesi duyuyorum. Kardeşlerim mi yapıyor anlamadım ki. Duyuyor musunuz? Allah. Kırmızı göz sandım, düğmeymiş. Duyuyor musunuz? Tepki vermiyor. Tepki vermiyor. Ya kesin var ödümü koparacak bir şeyler. Ben eminim fare mare bir şey çıkacak da buralardan. <gasps> Allah. Şunu al. Sahipsiz ev filmi. Haydi bakalım. Adamın kadınları ya da insanları kestiği kaseti bulduk.
Hey, aşağıda televizyon vardı. Bir dakika. Yeni kayıt vergisi. Oyunu kaydetmek için bir yuva seçin. Oyun... Allah, başlıyoruz, ben size söylüyorum. Kaydediliyor, lütfen bilgisayarınızı kapatmayın. Ben size net söylüyorum arkadaşlar. Eğer buraya kadar kaydettiysek geçmiş olsun. Veris... <laughs> Vergi, bir dakika kafam karıştı. <laughs> Ben sürekli çat çat bir şey sesleri duyuyorum da hadi hayırlısı. Neyse ama iyiyim değil mi? Aşağı müthiş olacak. Nasıl aşağı? Aha başlıyoruz. Ben size net söyleyeyim, başlıyoruz. Kaseti kullanıyoruz tabii. Arkanda adam. İyisin iyi. Teşekkür ediyorum X'e. Teşekkür ediyorum. Hala çok korkunç bir şey yaşamadık. Büyük ihtimal oyun benden korktu.
Boo.
Allah.
Where did you find this guy?
Give me a break, Pete.
Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo.
Bu ben değilim değil mi? Değilim.
That was two fucking years ago.
I don't do A D R. This new guy? I'm not feeling it.
Again?
Ben kameramanım.
Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. We do a walkthrough of the inside first, then we shoot the intro.
Sonra da giriş çekeceğiz.
Just like we always do.
Ben kameramanım arkadaşlar.
Just try to say the show's name this time, okay?
Bu defa televizyon programının adını söylemeye çalış. Ha, program çekiyorlar, tamam.
No problem. Tonight on Sewer Gators, another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic.
Hadi. Ben de yalnız delikanlılık yapıyorum, fark ettiniz mi? Ben açarım canım benim. Açamıyoruz.
Are we rolling?
Başlıyor muyuz?
All right, let's go.
Başlayamıyoruz çünkü kapı kapalı. Anahtar bulacağız. Anahtar bulacağız.
Get out of the way.
It's locked.
After you.
Bunu bir önceki oyunda da yapmıştık ama.
So, why are we in hell this time? Do you ever prep?
Aha, bizim adamlar içeri girmiş.
What's the prep? Shitty house, town.
<laughs> Bizim adamlar içerideler. Bir dakika beni bekleyin.
Ooh, it's haunted.
Ben ne biçim bir kameramanım ya. <laughs>
Fuck me. I was an anchor, you know?
Weekend sub, Pete. Not anchor.
What's that?
O da ne? Hiçbir şey.
What's the story, Andre?
Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected.
Var ya kesin bu, bu ikili de ölmez.
The usual.
Ben kalacağım geriye sonuçta, eminim.
How long did you say this place has been abandoned?
Three years.
Yok, bir süredir terk edilmiş, kullanışlı.
Clancy, get a shot of this.
Öyle dağınık biri sadece kullanan.
Make a great cutaway. So, uh, Hillbilly Joe and his family go missing.
Aynı kutu.
Not hillbillies, the Bakers. Jack and Marguerite Baker.
Aynı etler. Ben size söyleyeyim, burada psikopat bir doktor oturuyor.
And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently.
Ah, shit. I know I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop.
Ben resimleri falan incelemedim.
Andre, what do you think?
Ağaçlar.
Andre?
Ne oldu be?
Andre!
Aa, birini kaybettik.
Andre! Clancy, you see where Andre went?
Andrei'yi kaybettik. Başlıyoruz arkadaşlar.
Where is he? Unfucking believable. This is the last time I work with that guy. I mean, producers, they come and go, but a, a good cameraman like you, Clancy, you stick with me.
Abi adamla ne demek son yapacağım sonuç? Adam kayıp, yaptığın şeye bak. Hadi ben gidiyorum adamı bulmaya. Gene aynı kapalı kapı. Allah ödüm koptu. Bir dakika dayı.
What the fuck was that? Did you hear that? Andre?
Aa!
Where the fuck is he?
Ha bizim oda.
Andre, where are you, man?
Abi Andre yok. Ses var. Aynı televizyon. Her şey aynı. Sıradaki biziz, ben size söyleyeyim. Yok artık.
What the hell?
Yok artık. Hii!
You gotta be fucking kidding me. All right, new deal.
Bir dakika, bir şey oldu.
We, we find Andre and we go.
Oha Andre.
I mean, fuck this show.
Hadi bakalım gidelim. Önden beni gönderecek. Önden beni gönderecek. Yok, kendi gitti. Bir dakika, nasıl eğiliyordum? D harfi miydi? Eğilme tuşu hangisiydi? C'ydi galiba ha. Allah bu da kaybolmasın da. Sen de kaybolma da. <laughs> Korkmaya başladım.
You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder.
Bana mı diyor?
So, uh, you first.
Ya ben giderim ya, yürü git. Ben giderim. E inmiyor, bitmiyor. Alfa Deniz, hay harbiden ya. Adam salak istemedim.
What do you see? What is it?
Sen bekle bekle. Ruh hastası manyak. Ah! Tamam, bay bay. Yok bir şey. Vazgeçtim. <laughs> Bir şey görmedim. Arkası aşağısı temiz. <laughs> Ha işiyor. <laughs> Eksa dur ya, korku oyunu bu. Abi Andre beni yiyecek şimdi. Yaklaşmak istemiyorum Andre'ye. Andre'ye yaklaşmak istemiyorum. Andre'nin parmak ucunda bir de.
Ha, niye illa orası? Aa! Kaçamıyorum. Aa, biri daha geldi. Bitti mi? Yanlış yaptım değil mi?
Jesus.
Mindfuck oldum şu an. Ben hem kameraman adamdım hem değildim. Hmm. O zaman yani aynı yolu takip edip oraya gitmem gerekiyor ama... E aynı şeyler olacak. Allah'ım şu an tek başımayım. Ay dur. <sighs> Ölmek istemiyorum. Allah dur. Ya çok saçma. Niye aynı şey yapıyorum? Ya şu an korkmaya başladım. Allah'ım içimde garip bir gülme hissi geldi korkacağım için. İnsanın başına gelirse meraktan hep. Ne yapayım oyun? <laughs> Aa, bismillah.
Damn it.
Burası değişmiş. Ha, Andrei'nin sıkıştığı yer şurasıydı. Kan var mı hala? Yeni mi olay? Kan da yok. Arkadaşlar spoiler verirseniz two yiyorsunuz. Son uyarı. Spoiler vermeyin. Aa, doğru yerde olduğumuza emin miyiz? Allah. Burada çıkarsa kendimi koruyamam artık. O kadar da değil. Ah, ah. Burada da daha hızlı yüzemiyorum bu arada. Fare geliyor. Temiz buraya epey fazla. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim.
Kapı sesi duydum. İçeride biri var. Bittik. Şu ışığı kapatsam fazla mı olur ya? Ben biraz daha... Daha başlamadık mı? Nasıl ya? Bu çok mu karanlık chat? Bu çok mu karanlık? Çok iyi. Tamam. <laughs> Var ya ben bittim şu an. O kadar karanlık ki benim için. Arkadaşlar bir şeyler toplamam gerekiyorsa bana söyleyin. Şu an içeride gibi hissediyorum kendimi. Bak ben, abi ben dedim size bu adam psikopat bir doktor dedim. Ve burada şırıngalar var. Yardım istediğinde söylediniz, biz yazmıyor. Tamam. Aha adamın evine geldik. Şu, sessiz de yürümüyor ki anasını satayım. Adam çok sesli. Yani içeride biri varsa bile bizi çoktan duydu. Aha kız yatıyor.
Mia?
<gasps> Bizim kız. Tamam. Mia'dan e-posta. Kesilmiyor. E neyle açacağım? Kaset de olmaz. Bir dakika ben ne olur geride bir şey bırakmış olmayayım ya. Bu ne? <gasps> Adam öldüklerinin listesini yapmış. Tamam bunu alacağım. Değil mi? Aynen. Hadi gir. Mia. Mia.
Mia. Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan.
Ve...
Ethan? Ethan?
Are you all right?
Aha Mia.
You shouldn't be here.
What do you mean? You contacted me.
No, no, I wouldn't. Did I?
Aha Mia delirmiş.
Did anyone see you? Did he see you?
He, who else is here?
Kim?
What the hell's going on?
Daddy's coming. We need to go.
Tövbe yarabbim, baba kim be?
We need to go now!
Tam kızı aldık.
Where are you taking me?
Someplace safe.
Tamam hadi.
Are you gonna tell me what's going on? Baby, you've been gone three years.
Three years? Has it really been three years?
Aha Mia vallahi delirmiş.
What? What is this place? What'd they do to you?
Not now. We need to get out of here first.
Tamam hadi.
I think it's this way.
Hadi. Kız Mia. <gasps> Ya abi ben size dedim. Ben size dedim. Ben size dedim. Bu adam psikopat bir doktor. <gasps> Bunlar ne? Ha poğaça. Ha, poğaça. <laughs> Poğaça.
Mia, we have to talk. That message you sent me.
Ne oluyor Mia?
Not me. That wasn't me.
But you did.
I didn't.
Okay, fine. Just tell me what's going on.
I'm telling you everything that I know.
Nasıl yani? Mia mesaj atmadım diyor. Ya demek ki bir şey etkisi altındayken attırılmış.
We have to go this way.
Mia,